Selam herkese arkadaşlar, merhabalar. Kısaca size Venüs balık seyrinden bahsetmek istiyorum. Aslında Venüs balık burcunda keyiflidir. Jüpiter'in yönettiği balık burcunda bereketlidir, güzel çalışır, akar gider. Bu anlamda olumlu bir görünüm. Özellikle 13 Ocak'a kadar 0-10 derece, 23 Ocak'a kadar 10-20 derece ve 23 Ocak'tan 3 Şubat'a, yani 3 Ocak 3 Şubat arası bu Venüs balık seyri etkisinde bu derecelerde Balık burcunda, Yengeç burcunda, Akrep burcunda gezegenleriniz varsa bu gezegenler özellikle Venüs'ün bu seyrinden olumlu anlamda destek alacaklar anlamına geliyor. Bu yükselen burç ve burç olarak da yorumlanabilir. Tabii maalesef Satürn'ün de ve Neptün'ün de Balık burcunda olmasından mütevellit bu 13-23 Ocak'ta Venüs aslında keyifli bir bölgede olmasına rağmen Satürn kavuşum etkisine gireceği için baskılanacak. Zaten tabii ki de Ocak içerisinde bir Güneş-Plüton kavuşumu var, Mars karşıtlığı var, işte Venüs-Satürn kavuşumu var. Yani baskılayıcı unsurların ön planda olduğu bir ay. Başka videolarda da bunları anlatacağım. Ancak özellikle su burçları bu Venüs balık hareketinden daha olumlu faydalanabilirsiniz. 13-23 Ocak arası Venüs-Satürn kavuşumu, bu Venüs baskılanacaktır arkadaşlar. Para piyasalarında baskılanma olabilir. Efendime söyleyeyim, ilişkilerde baskılanma olabilir. Tabii Venüs balık dediğimiz zaman kendimizi kurban edeceğimiz ilişkiler, kendimizi yok edeceğimiz ilişkiler, yani o Satürn kavuşumu sonrasında da Neptün'e doğru gidiyor. Yani o 3 Şubat, yani o bir aylık sürecinde sonuna doğru Neptün kavuşumu olacak. Aslında Venüs-Neptün kavuşumları ilahi aşklar, gerçekten çok büyük aşklar verebileceği gibi kendimizi feda edeceğimiz, kendimizi unutacağımız, müptezel olacağımız, yani ilişkinin müptezeli olmak veyahut müptezel birisiyle ilişkiye başlamak gibi yapıları da karşımıza çıkartabilecektir. Görüşmek üzere.